Gibi buna yer vermedikleri için.
Merkezde.
Biz oraya epey bir dolaştık Arif ya.
Sayfada da Yenice taraflarını bilir misin?
Yani obrukları arkadaşlar haritanın epey
Benim babaannem anneannem de Yenice'de oturuyor.
ama kırıkları işaretledik.
Hatta benim de mesela çok Saypata yazar ya. Bak.
Seniz
Ya yoldaysa
arkadaşlar gitsinler çeksinler.
Evet, ya amcası, babamın amcası gibi bilebilirsin. Hemen Sporland'ın burasında oturuyorlar.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Askeriye var ya orada. Askeriye sınır tarafa doğru.
Arkadaşlar sigaraları fotoğraf çekip model çıkarıyorlar ya.
<laughs> Onlar kendi işini yaptığı için kendine göre çek.
Ha, yani videoları yokmuş ellerinde yani.
WhatsApp'tan atarsın.
Orada bir cami vardı yol kenarında. Oluşmuş olan kayaları gösteriyor. Yani burası Meke Gölü'nün eski göl tabanı. Konya Gölü'nün. Meke artık aklımızı aldı valla. <laughs> Formasyona dik gelişiyorsa, yani tabaka yüzeyine dik gelişiyorsa bunların taşınmadığını, herhangi bir şekilde değişiklik yapmadığını söyleyebiliyoruz. İşte bunu bir süre sonra taşıyamayacak hale geldiği zaman üstü komple çökertecek. Al işte modeli.
Bu şekilde.
Tabii. Şimdi bu gölde geçmişte şuradaki su alma yapısından sular alınabiliyormuş. Yani şu anda bir 10 metrelik fark var.
Evet.
O pompa hemen o şeyde durumda da.
Zaten aynı zaten seviye de azalmış.
Şurada gözlem yapılan eşeller var. Eşel oradaki su seviyesini gösteren bir şey. Burada 10-14 metre arasında su derinliği gölün orta kesiminde. Obruğu oluşturan alanın dış çapı 350 metre 280 metre oval bir görüntüsü var. Geçmişte devlet su işleri buradan su alıyordu. Sulu bir obruk gördüğünüz gibi. Şu anda bölgedeki yeraltı sularının düşmesine bağlı olarak artık su alınmıyor. Buradaki kurulu olan su alım yapısının da oldukça altına düşmüş vaziyette. Suyun derinliği mevsimlere göre değişmekle beraber 14-18 metre arasında değişiyor. Şu andaki göl alanında yaklaşık 200 metre 180 metre civarında. Suyun seviyesi ilk oluştuğu yıllarda bu su alma yapısına çok yakın. Şu anda arada yaklaşık 6-8 metre fark var. Çumra bölgesi havzanın diğer bölgelerine göre çok fazla düşüm olmayan bir yer. Yani Karapınar gibi ya da işte diğer bölgeler gibi yeraltı seviyesi dramatik bir şekilde düşmüyor. Burada düşümler var ama örneğin havza için ortalama 40 metrelik düşüm burası için geçerli değil. Bu bölgede Çumra bölgesi içerisinde yeraltı suyu beslenme biraz daha kuvvetli. O nedenle bölgedeki düşümler 6-8 metreler seviyesinde toplamda bu 40-50 yıllık periyot içerisinde yıllık düşümlerde bazen Bazı gözlem kuyularında yükselimler de gözlenebiliyor. Yani sadece düşüm değil, bazı kuyularda yükselimler de gözlenebiliyor. Hemen çevredeki dağlarda hem kar sularının erimesiyle hem de yüzeysel akışa geçen yağışlarla birlikte bu bölgede nispeten bir rahatlama söz konusu. Ama söylediğimiz gibi 6-8 metrelik düşüm mevcut. Yani burada göz ardı edilmemeli. Bütün havza